Efendim ben Ayson Karabağ, şu anda Karasu'dayım. Çünkü burada otomatik araba yıkama konusunda e, sahibi Hamit Bektaş'tan öğrenelim. Burayla ilgili bize bir sağlıklı bilgi versin. Hamit Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Ayson Bey, hoş geldiniz.
Sizin bir tane yıldız ürününüz araba yıkama modeli. Bize bunu bir anlatır mısın abi? Özellikle e, şu anda yeni bir ürün, e, çok faydalı olduğunu söylüyorlar. beş kişiye gerek kalmadı. Bir kişiyle bu işi halledilir. Kaç metrekare alan olacak? Faydalar nelerdir?
Tabii. E, yaklaşık bu e, üç e, metre eninde, e, yaklaşık altı metre uzunluğunda, yani toplam yirmi metrekarelik bir alan bu iş için yeterli oluyor.
Güzel.
E, araç yıkama operasyonunun zaman alan kısmı köpüğü araca püskürtmek.
Güzel.
E, bu tek bir nozulla e, yaklaşık e, dört beş dakikalık bir operasyon.
Güzel.
Biz sekiz nozulla bunu bir dakikanın altına indiriyoruz ve sıfır elemanla.
Süper.
Dolayısıyla yani burada yüzde yüz işçiliği ortadan kaldırmış oluyoruz. Yine araç yıkamanın belki yüzde yetmiş, yüzde seksen maliyeti oluşturan tek bir nozulla püskürtme operasyonu. Bir, bunu da on dört tane nozulla sıfır elemanla yapmış oluyoruz. Ve bu da yaklaşık bir, bir buçuk dakikaya iniyor. Yani bir arabayı manuel yıkadığınız zaman yirmi dakika harcayacağınız zamanı e, bu şekilde dört beş dakikaya düşürüyorsunuz ve sıfır elemanla e, bu işi e, yapılabiliyor.
Süper.
Dolayısıyla hani bizim burada sağladığımız olay, bizim burada sağladığımız olay e, insanların e, daha sık araba yıkatabiliyor olması, daha sık araba yıkatabiliyor olması ve e, zamanını e, araç yıkamadan dolayı e, boşa harcamaması. Çünkü e, normal e, ben akşam evime giderken bir otomatik e, yıkama yerine girdiğimde dört beş dakikada bu işlem bitiyor. Ve genelde de kuyruk olmuyor. Çünkü süre hızlı olduğu için kuyruk olmuyor ve bu hizmet hiç elemansız yirmi dört saat hizmet verebiliyor.
Süper.
Bunlar kredi kartıyla da ödeme sistemi olabiliyor. Kişi geliyor, kredi kartını tanıtıyor ve seçiyor. Yıkamanın ekonomik modeli var, e, normal bir yıkama var ve full yıkama var. Çünkü insanlar arabasını uzun süre yıkatmamışsa daha full bir hizmet talep ediyor. Ama insanlar eğer e, arabasını yıkatmıştır ama e, birkaç gün içerisinde tekrar bir e, yıkatmak istiyordur. Ekonomik modeli tercih edebiliyordur.
Güzel.
Yani çok e, yoğun bir kir olmadığı için böyle bir seçenek de var sistemde ve bu seçeneği tercih ediyor. Tabii ki e, yıkama süresi, yıkamanın maliyetleri buna göre e, daha ekonomik olabiliyor. Yani müşteriye Daha hızlı hizmet veriliyor, e, daha çok seçeneklerle hizmet veriliyor ve daha uygun fiyatla hizmet veriliyor. Yani oto yıkama hizmeti daha kolay satın alabilir hale geliyor. Böyle bir sistemi kuran e, girişimciler tarafından.
Çok güzel. Hocam o zaman bu makineyi ben şöyle gördüm. İlk başta köpüğü veriyor. Sonra da tazikli suyu sıkıyor. E, cila atıyor ve kurutuyor.
Aynen öyle. Dört tane operasyonu var. Dört tane operasyonu var. Mesela e, burada köpük ve yıkama olmazsa olmaz seçeneklerimiz.
Evet.
E, cilayı müşteri tercih edebilir. E, kurutma da genelde müşterilerimiz tarafından yaklaşık bir, bir buçuk dakika sürüyor. Ve bunlar tamamen bu iş için geliştirilmiş e, dünya standardında kurutma fanlarıyla kurutuluyor. Yani burada hem hız hem kalite müşteriler tarafından edinilmiş oluyor.
Hem de tasarruflu. Değil mi?
Tasarruflu, zaman anlamında tasarruflu, işçilik anlamında yüzde seksen tasarruflu.
Evet.
Yani burada çalışacak personel sadece işe göz kulak olacak. Yoksa bir köpük püskürtme ya da bir tazyikli su püskürtme, böyle bir operasyonu da görevli olmayacak buradaki arkadaşlar. Ve bu her şeyde kayıtlı olacak.
Yani o zaman
Yani ben bugün kaç tane burada araba yıkanmış? yüz tane. Ee, bunu çok rahatlıkla e, girişimcisi takip edebiliyor, yönetici görebiliyor.
demek ki o zaman bölgemizde hani her ilçelerde, illerde belediyelerden böyle arsa kiralanabilir. Orada özel yapılabilir uygun yerlere. O zaman hem de sektöre de faydanız olur diye düşünüyorum.
Tabii e, aynen, yani insanlar, yani teknoloji eğer fiyat fayda dengesini iyi yakalamışsa o sektör gelişiyor, insanlara fayda sağlıyor ve kalıcı hale geliyor.
Evet.
Biz otomatik araba yıkamada bu konuda kararlıyız. Yani fiyat fayda e, olayımız e, gerçekten insanların alabileceği e, noktada e, ve bunun girişimcisi de hem kendi açısından iyi bir yatırım yapmış olacak, hem de müşterileri açısından sürdürülebilir bir hizmeti sağlamış olacak.
on beş metrekare alana da sığabilir.
Yani o yirmi metrekareye yakın bir alan.
Şu yukarıdan da bir ürünü görebilir miyiz şu e, şeyden? Hani orada bir motor var, havalandırma var gördüğüm kadar.
Burada kol var, e, püskürtme yapıyor e, ve e, yukarıda da e, fan var, e, kurutmaları yapan.
Değil mi? Evet. Yani tüm şey burada zaten.
E, evet, evet, evet.
Beyin burada.
Ve burada da e, püskürtmeler var.
Doğru mu hocam? Ha, ha, püskürtmeleri de burada. Yani olay bu.
Evet.
Böyle kare bir şekilde e, istediği yerde kiralayabilir arsayı.
Evet. Evet, evet.
Doğru değil mi abi?
Tabii ki sökülebilir.
He.
Yani bugün orası müsaittir, orada çalıştırır.
Evet.
Yarın bir üç beş sene sonra bir başka yere taşıması gerekirse sökülüp taşınabilir.
Taşıyabilir. Taşınabilir.
Sadece bunu bir montaj maliyeti olur.
Biz de burada hani bir montaj e, servisi verebiliyoruz.
E, tabii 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 tabii.
Doğru mu?
Biz bunun e, entegre bir şekilde üretimini yapıp e, yaklaşık seksen ülkeye de ihracat yapan bir firmayız.
Destek de. He. Çok güzel. Abi başarılar dilerim. Bu da sektörümüze Yeni insanlar katabilir.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
E, ekonomi faydası olabilir. Bir de araçlar artık çizilmeden e, tazyikli suyla da evet.
E, ve hiç dokunmadan, fırça izi, fırçanın verebileceği çizme gibi e, sorunların olmadan kullanılan bir sistem. Ayrıca bu sistemin dünyada tutulmasının sebebi kimyasallar çok gelişti.
Evet.
Yani artık fırçaya ihtiyaç kalmıyor. E, doğru kimyasal kullanılırsa e, tarzikli suyla, kimyasalla arabaya hiçbir sürtünme yapmadan bu temizlik kısa zamanda sağlanabiliyor.
Hamit Bey, başarılar diliyorum.
Teşekkürler.